AK Parti Gezi olaylarını anlatmak için 28 dakikalık bir mini film hazırlattı.
Bu ses bir yaprak hışırtısının sesi değil.
Görüntülere aynı zamanda okunan bir metin eşlik ediyor. Mini film hem Türkiye genelinde AK Parti teşkilatlarına gönderildi hem de basın kuruluşlarına.
Bu ses milletin polisine atılan kilit taşlarının sesi.
Film bu Mayıs ayı Cumhuriyet tarihinin en parlak Mayıs ayıydı vurgusuyla başlıyor ve büyük tuzak kuruldu, hedef Türkiye'ydi deniliyor.
Bu renk sararmaya durmuş bir sonbahar yaprağının rengi değil.
Mini filmde Gezi Parkı olaylarının başlangıçta çevreci bir eylem olduğu ancak sonra şekil değiştirdiği belirtiliyor.
Bu renk ateşin rengi. Amaç belliydi. Mabedimiz kirletildi. Bağımsızlığımızın sembolü bayrağımız yakıldı.
Senaryonun yabancı güçler tarafından yazıldığı iddiası da filmde yer aldı.
Türkiye
CHP'ye yönelik sert suçlamalar ve başrolde demokrasiyi ilk günden hazmedememiş CHP var ifadesi dikkat çekiyor.
başrolde demokrasiyi ilk günden bu yana bir türlü hazmedememiş bir siyasi parti, CHP var.
Mini film Başbakan Erdoğan'ın mitinglerinden görüntüler ve verdiği mesajlarla bitiyor.